Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Dijital elektronik dersimize devam ediyoruz. Konumuz byte ve word kavramları. Başlayalım. 8 bite, 8 bite yani 8 tane binary rakamına 1 byte adı verilir. Evet, malumunuz 8 bite 1 byte adı verilir. Devam ediyorum renkli bir kalemle. 2 byte'a yani 16 bite sevgili kardeşlerim bir word kelime demektir. Adı verilir. Evet. Devam ediyorum. Sırada LSB ve MSB var. Bir binary sayının en sağındaki bite LSB adı verilir. En sağındaki, yani birler basamağındaki rakamdan bahsediyoruz sevgili kardeşlerim. Buraya least, en düşük değerlikli bit demek. Little'ı bilirsiniz. Little, less, less than, daha az demek. Bunun süperlatifi least significant bit. Evet, en düşük değerlikli bit. Zaten birler basamağındaki sayımızdan bahsediyoruz. LSB. En düşük değerlikli bitimiz. Least significant bitimiz LSB adını alıyor. Sayımızın en solundaki bite en yüksek değerlikli bit adını veriyoruz zaten. More'u bilirsiniz. Daha fazla, more than. Bunun süperlatifi yani eni most. En fazla, en yüksek demek. Most significant bit. En yüksek değerlikli bit demek sevgili kardeşlerim. Bu şekilde tanımlarını vermiş olalım. Evet, önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.